Kaldığımız yerden devam. Bu arada Çaycı bana söyledi ki şu kalp yapabilirsin, müttefiyiz zaten dedi. Şu sınırı yapan bir kalp işine sonra bakacağım. Az. Okey. Ben böyle işlere çok kötüyüm. Şuradan esinleneceğim. Yani nasıl söylediğimi anlamadığınız zaman boş ver işte ya. Yapacağım. Sürenin bitmesini bekleyeceğim ki biraz daha piksel koyayım. Bu kadar yeterli sanırım. Evet, bu kadar yeterli. Galiba. Bir tane daha. Oldu. Yaptım. Sonunda. Şimdi ben böyle şey değil. Oğlum ya. Benimkiler şu an aktif mi? Hiçbir haberim yok. Yapıyorum sadece. Bir de alttan koyayım, okey. O şu süre çok kanser edici ya. Okey. Şimdi. Oğlum yavaş. Şuraları yapıyoruz. Biraz da bekliyoruz. Zaman kaybı. Okey. Şuradan. Şuradan yavaş yavaş yavaş. Şuradan. Şu. Şuralarda yapsam olacak sanırım. Son pikseli de koyacağım, tamamlanacak. Tamam. Müttefikim. Belli ettim artık. Bizim çarşı yapıyor şimdilik. M harfini yapmış. Miranlar yazmak istiyor buraya. M harfini yapmış şimdilik. Şimdi biz asıl olaya gelelim. Şu piç büyüyor bu arada. Oğlum insan bu kadar maç göz olur be. Neyse.
Şimdi ne yapacağım? Galiba çarşı aktif. Evet. M harfi yoktu. Yoktu. Şimdi burada gördüğümüz bütün yerleri mora boyatacak ve Miranlar yazacak muhtemelen, öyle biliyorum. Şimdi ben biz asıl yerimize gelelim. Büyütme. Bir tanesi 4 blok olmalı. Evet. Ya neden hep blok yiyorum ya? Süre işte. Şöyle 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 şöyle. Buraya alsam mı acaba ya? Çok büyük. Kafam karıştı ya. Ben alt tarafa gideyim o zaman. Bu arada şu topraklar benim. Benim derken yani ben koymuştum onları. Biri bana saldıracak. Öyle bir his var içimde. O kişi de büyük ihtimalle bu çıkacak. Büyük ihtimal. Bana doldu mu? Bırakmıyor piç ya. Bırakmıyor. Yemin ediyor ki. Yemin ediyor ya. Şunu da koy. Acaba şu koyduğum toprakları geri alabilir miyim? Neyse. Oğlum biraz uzaktan bakınca görünüyor şöyle. Evet. Kim lan? Yani farklı ülkeler falan da var yani, bir sürü şey var. Şöyle şeyler de var yani, çok garip. Dur bir dakika, burada. Oha lan. Bu ne lan, bu ne? Adamlar çok işsiz yani. Yemin ediyorlar ki yapacağız. Biz bunu yapalım artık. Oğlum bunun tamamını ele geçirmek uzun sürer ya. Sürede tamamen bitsin, öyle yapacağım her şeyi. Bu arada Miran bana dedi ki şu beyaz kısımda kimse yok zaten. Nereden biliyor bilmiyorum. Belli oluyor ki kimse yok. Şuna bak oğlum, adamların toprağıyla yaşıyorum resmen ya. Bir şey yapmıyorlar. Ve büyük ihtimalle bu kırmızılı da artık yani yaşamıyor. Adam saldırıyor bildiğin. Yok edecek burayı. Hadi lan. Şu, şu ve şu.
Bir sıkıntı mı var bana mı öyle geliyor? Neyse. Şimdi şurayı da alalım. Bak. Bu yapılar zaten bana ekstradan kaldı belli ki. Burayı tamamen almak uzun sürecek. Bana göre öyle geliyor. Tabi yardım eden de yok. Tek müttefiğim var, o da müttefik sayılmaz zaten. Direkt kendi ülkem sayılıyor burası. Burayı da öylesine kurdum zaten. Çarşının planını zaten anladınız yani. Şu buraların her yerini mor yapacak. Şimdi Miranlar kelimesinin M harfini yapmış. I'm doing nothing diye bir arkadaşım zaten bulmuş ülkem ama sanmıyorum. Neyse şimdi şuraları yapacağım az. O, şu süre çok kanser ediyor ya. Şimdi işimiz yok ya galiba. Ülkemde hiçbir yapı yok. Bu yüzden bunlar kalsın yani. Zaten biraz büyük bir ülke olacak. Yani şu beyaz kısımlara bakınca anlayabiliyorsunuz. Büyük olacağım da yani yapıları rahat sığdıramayacağım yani. O öyle bir sorun var. Hay amına koyayım ya. Buna tıklamadığım sürece neden onu koyuyorum ki ben? Şu Alaska'ya da saldırsam ya. Evet, yavaştan giriyorum artık buraya. Şunu da koydum. Giriyorum derken zaten artık pek bir toprak almayacağım. Bizimkiler de aldı buraya. Ay amına koyayım ya. Bu adı ne işime yarayacak halde çözemedim. Aldım öylesine işte.
Zaten ben ilk olarak buraya taşınınca bu adayı almıştım izinsiz. Ve bu toprakları almıştım. Bakın şuradan şu nasıl anlatacağım bilmiyorum işte. Şu kısım. Buradan buralar mavi olmuştu. Düzeltmiştiler. Mario düzeltmişti bildiğim kadarıyla ya da Miran. Her neyse işte. Şimdi ben buraya mı dalsam ya? Müttefiklermiş bir de. Ama artık yoklar. Aktif değiller bildiğim kadarıyla. Hadi. Şimdi ben 7 saniyeyle toplam 8 tane falan piksel koyabiliyorum. 4 ise 5 tane falan koyabiliyorum. Neyse şimdi lan lan. Uf, ya beklemekten bıktım, zaman kaybı ya bildiğin. Neyse. Of ya. Yapacak pek de bir şey kalmadı diye biliyorum ama. Oğlum adamlar 1-0 falan yapmış ya. Bu kişi bizim tarafa geliyor ya. Yakında bizim tarafa gelecek. Oğlum beni işgal etmesinden değil, bize saldıracağından korkuyorum. Şuraya saldıracağından korkuyorum, mor kısmı. Oraya saldırmasını bir şey istemiyorum. Bana da saldırmamasını istemiyorum. Ya salmıyor orospu evladı. Lan. Oğlum yeter ya. Ya öbürsünün amı ya artık. 2-3 tane piksel koydum. Oğlum bildiğin isyan gibi oldu ya bu biraz. Lan bu oyun kadar. Neyse sakin olacağım. Ne kadar salak bir oyun ya.
Şimdi bu da neden arada 7 arada 4 saniye oluyor anlamıyorum ya. Taşacak geçiyor bildiğin. Kırmızı pikselleri kaldırmak istiyorum da biri 7 saniye ya. Çok büyük sıkıntı. Şimdi bizimkiler daha çalışmıyor. Biraz daha koy ve sonuncuyu koyuyorum sonunda. Sıradaki hedef şu kırmızıları bitirmek. Oğlum adamlar müttefik olmasına rağmen birbirlerine saldırıyorlar. Neyse şuna. Uf, yeter. Şunu da al. Ve en sonunda onlarla Belarus bayrağı gibi. Şunları da al. Şunu al. Evet. Şimdi ise şu pikselleri temizleyeceğim. 46 olsun bir. Evet. Acaba neden buraya terk et yazmışlar la? Bir savaşmışlar yapmışlar galiba. Savaş falan çıkmış. Ya oğlum bu renk nereden geliyor? Nereden geliyor bu renk ya? Şu oluyor. Pikselleri bitireyim bir. Zaten sonra bitireceğim videoyu. Ya da yok ya. Bu kadar yeterli. Diğer bölümde bitireceğim. Hadi eyvallah.